Biz hep dünyalığı ön plana alıyoruz ama ahireti ise yarına bırakmanın derdindeyiz değil mi? Yarıncılar helak oldu diyor Peygamber Aleyhisselam. Halbuki ahiret önde olması lazım. Gavsımız diyor ki siz Allah'ın dinini öne alırsanız Allah da sizin dünyalığınızı halleder. Eğer siz dünyayı öne alırsanız diyor, ahiret güzel kokuyor, dünya pis kokuyor. Dünya pis koktuğundan ahiret dünyanın peşinden gelmez yani. Hani diyor kedi yavrusu kuyruğunu yakalamaya çalışıyormuş. Anne kedi demiş ki yavrum demiş ne yapıyorsun? Demiş kuyruğumu yakalarsan bana şans getireceğini söylediler. Anne kedi tecrübeli ya, biliyor kuyruğun yakalanmayacağını, diyor ki yavrum diyor sen onu bırak, o senin ardı sıran gelir zaten yani. İşte biz dünyayı bir bırakabilsek dünya zaten bizim peşimizde gelecek ama işte biz bir türlü dünyayı bırakamıyoruz yani. Müslüman çalışacak kurbanım. Allah Azze ve Celle çalışmayı vesile kılmış. Ama hırs meselesi devreye girdi, o zaman insanoğlu zarara girdi demek yani. Gavsımız buyuruyor, hani Doktor Ahmet'e diyor ki Doktor Ahmet insanoğlu günde kaç kere nefes alır? Doktor Ahmet de diyor ki sultanım diyor yirmi dört bin yirmi beş bin civarında diyor. Bu sadece nefes alması, bir de bir o kadar da nefes veriyor insanoğlu günde. Gavsımız diyor ki eğer kalbinde dünya sevgisi varsa o aldığı bütün nefesler ona haramdır diyor. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur diyor alimler değil mi yani? Sahabe efendilerimize bakıyoruz değil mi? Cennetteki bir ağaç için altı yüz tane dünyadaki ağacını feda ediyordu. Bahçede namaz kılarken bir kuş huşusunu bozdu diye Medine'nin en güzel bahçelerinden olan bahçeyi Allah yolunda gelip Peygamber Aleyhisselam'ın huzurunda infak ediyordu. Selman-ı Farisi diyor vefat edeceği zaman yanındaki sahabe onun ağladığını görünce niye ağlıyorsun dediğinde dedi ki bu kadar malla Allah'ın huzuruna çıkmaya haya ediyorum dedi. O soruyu soran kişi diyor baktım ki su içmek için bir ibrik, yemek için bir kap, yatmak için bir yaygıdan başka malı yoktu diyor yani.